Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Uzak Şehir oyuncularından yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere birkaç gün önce Uzak Şehir setini ünlü YouTuber Murat Soner ziyaret etti ve muhteşem bir program yaptı. İşte sizler için bu programın hazırlık aşamasından ilk görüntüleri paylaşıyorum. Herkes programı dört gözle bekliyor. Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz anında sizleri haberdar edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.